Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. Bu pilav başka pilav. Kalorisi düşük bir pilav. Her gün pirinç, bulgur yemekten sıkıldıysanız bir de bu pilavı deneyin. Şehriye pilavı hazırladım. Bu tarifi sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. 2 yemek kaşığı tereyağı ve üzerine bir kase şehriye kullandım. Bu tarifte tereyağı kullanmak zorunda değilsiniz. Tereyağını sevmeyen olabilir, kokusu ağır geliyor diyenler olabilir. Tamamen kullandığınız hangi yağ varsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi orta ateşte güzelce kavuracağım. Kaşık sürekli içinde olmalı ki her yeri güzelce kızarsın. Şehriyelerimizin eşit bir şekilde kızarması için sürekli karıştırmamız gerekiyor. Eğer bir an bırakırsak şehriyelerimizin bir kısmı kızarıp çok veya yanabilir. Bir kısmı da kızarmamış olabilir. Dolayısıyla da biz tam kızarmasını istediğimiz için sürekli karıştıracağız ki hepsi güzelce kavrulsun şehriyelerimizin. Bu sarı rengi elde edene kadar şehriyelerimizi kavuralım. Üzerine bir kase soğuk su ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Daha sonra bir kase daha ekleyeceğim. Ben toplamda 2,5 kase su kullandım. Siz 2 ölçü kullandıktan sonra kontrollü suyu ekleyin derim. Çünkü ocağın altını kısık veya çok açık bırakırsanız buna göre de suyun miktarı değişebilir. Onun için 2 ölçü koyduktan sonra kontrol edin. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Pilavımızın suyunu ekledikten sonra şöyle bir karıştıralım. Son kez. Daha sonra kısık ateşte pişmesi için kapağını da kapatacağım. Pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Oldukça pratik, gerçekten de çok lezzetli bir pilav. Mutlaka siz de deneyin. Kesinlikle beğeneceğinizi umuyorum. Denerseniz mutlaka yorumlar kısmına sonucunu yazarsanız çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.
Kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Aynı zamanda bildirim zilini de açarsanız mutlaka yaptığım paylaşımlardan ilk sizin haberiniz olur. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.